Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizinle birlikte PES oynuyorum yeniden ama yine bir challenge'a geliyorum. Sadece Jhon Duran ile gol atabilirim. Evet arkadaşlar, bu seriyi zaten çok iyi biliyorsunuz. Daha önce Osimhen, Arda Güler ve Lamine Yamal'la yapmıştım. Bu sefer de Duran'la yapmak istedim. Arkadaşlar, abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bayağıdır sınavlardan dolayı video çekemiyorduk. Yarın bizim sınavımız iptal oldu. Sınav yok. O yüzden ben de boşluk bulunca video çekeyim dedim. Kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şu anda 47 aboneyiz. Çok iyi gidiyoruz. Ve arkadaşlar, bizim salı günü sınavlar bitiyor. Salı gününden sonra çok daha fazla ve tempolu, eğlenceli, güzel videolar bizi bekliyor. Onları da izlemeyi unutmayın. Hemen başlayalım arkadaşlar. Jhon Duran gördüğünüz gibi. Sadece Jhon Duran ile gol atabilirim. Arkadaşlar, başka hangi videoları çekelim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hatırlarsanız Osimhen 6 gol. Yok, Osimhen 7 gol. Arda Güler 6 gol. Yamal da 4 gol atmıştık. Biliyorsunuz 2 maç yapıyoruz. Bir maç Türk takımla, diğer maç yabancı takımla. Yakın tarihte Fener Beşiktaş maçı olduğu için o maçı yapmak istedim. Ve ilk vuruş Jhon Duran'ın vuruşuyla başladı. Şimdi Talisca'ya doğru çok iyi top. Talisca. Arkadaşlar, Beşiktaş Fener maçı çok güzel geçti. 2-1 Beşiktaş yendi. Ben Fenerliyim ama Beşiktaş'ı tebrik ederim. Jhon Duran'ı şimdi. Jhon Duran direkt atamam. Şimdi tekrardan Jhon Duran. Jhon Duran dışarı. Çok saçma bir pozisyon oldu arkadaşlar. Jhon Duran dışarı attı. Biliyorsunuz iki maç yapıyoruz. İki maçta acaba kaç gol atacağız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bilen kişinin yorumuna kalp atacağım. Ege. Ege oynadı. Kartal Yılmaz. Mert aldı arkadaşlar. Şimdi Talisca. Talisca çok güzel sıyrıldı. Aradan Jhon Duran'a. Jhon Duran şimdi. Duran. Jhon Duran savunmadan sekti, uzaklaştırdılar. İlk 17 dakika daha gol atamadık arkadaşlar. Ve Abraham da geliyor. Rashica. Oosterwolde girdi araya arkadaşlar. Gidiyor kendi şimdi Oosterwolde.
Oosterwolde kaptırdı. Rashica. Mert girdi araya. Oynadı Talisca. Ederson. Ve Fener'in arkadaşlar çok eksiği vardı. Ama bu bahane olarak saymayacağım. Ama o kadar eksiği olmasaydı da yeneceğini düşünüyordum açıkçası. Talisca. Şimdi Kerem. Tekrardan Talisca Jhon Duran'ı arıyor. Şimdi aradan Jhon Duran. Jhon Duran savunmadan sekti. Şu an hiç gol atamadık arkadaşlar. Duran'la 32. dakikayı geride bıraktık. Mert. Aradan güzel top Jhon Duran'a şimdi. Jhon Duran çekti. Duran kaptırdı. Tekrardan alabilir mi? Alamadı. Şimdi Asensio. Oynadı Talisca. Jhon Duran. Jhon Duran dışarı. Çok kötü oynuyoruz arkadaşlar şu an. Jhon Duran'la gerçekten. Sonradan mı açılacağız acaba? Şimdi John... Of. Çok fena faul oldu arkadaşlar. Buradan Jhon Duran'la bir gol atarsak güzel olur. Bunları biliyorum. Her seferinde gösteriyor arkadaşlar. Asensio ile vurmuşuz arkadaşlar. Görmedim ve direkt. Fark etmedim arkadaşlar. Allah'tan gol olmadı. Şimdi Rıdvan, İsmail girdi araya. Şimdi Asensio gidiyor. Asensio çıkardı, Jhon Duran'a gelmedi. İlk yarı arkadaşlar 0-0. Jhon Duran'la ilk 45 dakika gol atamadık. 7 şutumuz var. Hiç gol atamadık şu ana kadar. Ama Jhon Duran sonradan açılacak gibi bir his veriyor arkadaşlar. Şimdi Orkun ikinci yarıda atacağını düşünüyorum. İnşallah atar. Şimdi Fred aldı. Oynadı Talisca. Ondan Mert'e. Mert Müldür. Oynadı Asensio. Mert'e. Jhon Duran'a. Şimdi Jhon Duran. Mert'ten Jhon Duran. Jhon Duran. 52. dakikada ilk golünü atıyor arkadaşlar. Jhon Duran 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe Beşiktaş karşısında. Çok güzel kapatıyor köşeye. Jhon Duran.
Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Salı gününden sonra daha tempolu ve daha çok videolar gelecek. Bu ihtimalle yine salıya kadar video çekemeyeceğiz sınavlardan. Ama salı gününden sonra günde 2 video bile gelebilir. Çok eğlenceli ve güzel videolar çekeceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdi Rashica, Ederson. Arkadaşlar abone olup like atarsanız bize çok destek verirsiniz. Çok sevinirim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Asensio, Talisca. Oynadı John Duran. Duran çok şık döndü. John Duran geçemedi. Arkadaşlar daha fazla PES videosu için abone olmayı unutmayın lütfen. Araya güzel top. John Duran. 2-0 oluyor arkadaşlar. John Duran ikinci gol atıyor. Sonradan açıldı arkadaşlar. Gerçekten John Duran şu anda iyi bir performans gösteriyor. İkinci golü attı. 67. dakikada. İsmail şimdi Fred. John Duran önüne çok iyi aldı ama kademede tam göremedim ismini arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi tekrardan Fred. John Duran tekrardan Taylan Bulut kademeye girdi. İsmail. John Duran çok şık döndü. John Duran! Muhteşem bir gol arkadaşlar. Bu gole gol sevinci yakışır gerçekten. Muhteşem bir gol John Duran. Tam 90'ı çok iyi astı. 3-0 oluyor. John Duran açılmaya başladı iyice. 76'da attı arkadaşlar. 3-0 oldu. İsmail. Asensio. Asensio geçti. Asensio. Oynadı şimdi Mert. Mert geçmiyor. Şimdi Fred aldı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Taylan Bulut izin vermiyor. Serni arkadaşlar, Fener'i bitiren adam da top şimdi. 2 gol de atmıştı. Maç Fener Beşiktaş maçında. David. Şimdi bir orta, Serni dışarı. 89. dakikaya girdik arkadaşlar. 3-0 önde Fener John Duran'ın golüyle.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu önünde boş bir alan var. Kerem süratli gidiyor. Kerem gidiyor. Oynadı John Duran. John Duran. Döndü John Duran direkt. Direkt son dakika bir gol daha olsaydı çok iyi olurdu ama direkte patlıyor top. 3-0 kazanıyoruz arkadaşlar. John Duran'ın 3 golüyle ikinci yarı özellikle çok güzel bir performans gösterdi John Duran. 11 şut çekmişiz arkadaşlar. 6 kaleye bulmuş. 3 gol oldu. Oyuncu derecelerinde de John Duran yıldız oyuncu. Arkadaşlar bu seride biliyorsunuz en çok Osimhen gol atmıştı 7 golle. Bakalım John Duran geçebilecek mi onu? Geçebilmesi için ama 5 gol atması lazım. O da çok zor. Biliyorsunuz bir Türk takımı bir Avrupa takımı yabancı takım yapıyoruz. Şimdi İtalya Ligi'nden seçeyim. Juventus nerede arkadaşlar? Juventus'u yine bulamıyorum. Inter seçeyim arkadaşlar, hadi bakalım. Hakan Çalhanoğlu konuşuluyordu arkadaşlar Türk takımlarında ama hiçbirine yetmedi. Aynı şekilde başladım arkadaşlar maça. John Duran'la şu ana kadar 3 gol attık. Osimhen'e geçmemiz için 5 gol atması lazım. Arkadaşlar bu seriyi 5 tane yapmak istiyorum. Bu 4. oluyor. Sonrasında böyle bir şey yapacağım. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'den sadece Asensio ile asist yapabilir. Kerem Aktürkoğlu ile gol atabilir videosu çekebilirim mesela. Öyle bir challenge yapacağım. Çok daha zor ve eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şimdi Asensio, Duran döndü. John Duran kaleciye. İyi başladık maçı arkadaşlar. Öyle bir challenge yapmayı düşünüyorum. Daha zor ve eğlenceli olacağını düşünüyorum o challenge'ın.
Şimdi Lautaro Martinez. Lautaro Martinez, Luis Enrique. Luis Enrique Oosterwolde müdahale etti. Skriniar. Şimdi Fred'de kaldı top. Oynadı Talisca. Talisca. Şimdi John Duran. John Duran kaleci. Kaleci devleşiyor şu dakikalarda. Hemen kullanacağım arkadaşlar kısa. Şimdi bir kandırmaca. Fred. John Duran'a geçmedi. Geçse çok iyi top. Kerem Aktürkoğlu basıyor. Arkadaşlar çok yakında Sena ile birlikte Scary Teacher yılbaşı modu da yine yeniden gelecek. Geçen cumartesi Sena'ya çektiğimiz Scary Teacher videosu çok izlendi. Onun için çok teşekkür ederim. Devamı gelecek ve gol oldu bu arada arkadaşlar. 20. dakikada John Duran çok güzel döndü. Kerem de asist yaptı ve çok güzel de bitirdi. Toplam 4 gol oldu şimdi arkadaşlar. Lautaro Martinez oynadı Luis Enrique. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce Levent mi daha iyi, Archie Brown mu daha iyi? Bana şu sıralar Levent daha iyi gibi geliyor. Talisca, John Duran. Duran oynadı Kerem Aktürkoğlu. Havalandırdı Kerem. Müdahale geldi. Korner. Hemen çağırdım birini arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Fred. İsmail. Talisca, John Duran'a çok iyi top, John Duran. 2-0 yapıyor arkadaşlar. 30. dakikada John Duran. Beşiktaş maçında daha çok zorlanmıştı gol atarken. Bu maç daha kolay atıyor. Tam tersi olması. Ne? Offside mıydı? Arkadaşlar fark etmedim. Offside olmuş. Hiç fark etmedim. Neyse sorun yok. Şimdi Augusto Ederson aldı. Hemen oynadı Levent. Levent'ten Kerem. Kerem'den John Duran. Duran'dan Talisca. Çok iyi pozisyon ama vuramam. Şimdi John Duran. Korner. Sekti arkadaşlar top. Kornere çıktı.
Yeniden kısa kullanacağım arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu, Asensio, Levent, Jhon Duran. Bu sefer gol atıyor arkadaşlar. Jhon Duran 2-0 oluyor. 5. golüne ulaştı. Eşitlemesi için Osimhen'le gol sayısını 2 gol daha atması lazım. Geçmesi için 3 gol atması lazım. Bu maçta geçmesi için arkadaşlar yani toplam 3 gol, 5 gol atması lazım toplam. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'na çok iyi top. Kerem'den Jhon Duran. Jhon Duran. Hat-trick arkadaşlar. İlk yarı bitmeden 3. golünü atıyor Jhon Duran. Çok iyi paslaştı orada Fenerbahçe. Kerem Jhon Duran önüne ve Jhon Duran da çok temiz bitirdi. Arkadaşlar fark ettiyseniz solak olmasına rağmen sanırım tüm golleri sağ ayağıyla attı. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda 3-0 öndeyiz arkadaşlar. Şu ana kadar 6 gol attı Jhon Duran. Hemen başladık. Barella. Kerem. Oynadı Asensio. Asensio, Jhon Duran kaleci. Asensio. Çok iyi vurulurdu o pozisyonda ama vuramam arkadaşlar, unutmayın. Şimdi Jhon Duran. Jhon Duran. Dördüncü golü atıyor arkadaşlar. Çok beleş biraz oldu arkadaşlar bu goller ama kale önünde bekleyip atıyor sürekli. Talisca güzel gördü. Jhon Duran da güzel bitirdi. Bu sefer sol ayağıyla attı. 7 gol oldu arkadaşlar. Eşitledi. Eşitledi. Osimhen'le bakalım geçebilecek mi? Skriniar müdahale etti. Korner.
Şimdi Petar Fred aldı. Önüne attı Levent'in. Ya evet. Bir anlaşmazlık oldu ama düzeldi hemen. Kerem. Oyunu Talisca'nın önüne geçmiyor. Şimdi Zelinski. Fred araya girdi arkadaşlar. Müdahalesini yaptı. Rakibe geri verdi ama. Oosterwolde. Şimdi iyi top Asensio geçmedi. Tekrardan Asensio. Asensio çok iyi top. John Duran. John Duran. 5-0 oluyor arkadaşlar. 5. gol atıyor ve daha 65. dakikadayken Osimhen'i geride bırakıyor arkadaşlar. 8 golü ulaştı şu ana kadar. İlk maç 3, daha ikinci maç bitmedi. 5 gol attı. Bakalım daha fazla atabilecek mi? Ama şimdiden Osimhen'i geçti. John Duran'la öne geçiyoruz. Öne geçiyoruz diyorum arkadaşlar. Osimhen'in önüne geçtik anlamında ve yeniden çok iyi top. John Duran. 6-0 oluyor arkadaşlar. Double hat-trick yapıyor John Duran. Inter'in korkulu rüyası oldu John Duran ama bu asistleri yapanın da hakkını vermek lazım arkadaşlar. Çok iyi pas veriyorlar. Asensio çok iyi bıraktı az önce John Duran'ın önüne. Şimdi Mert. Mert'ten Talisca. Asensio. Asensio tekrardan Duran'ın düşündü olmadı. Yann Sommer'de top. Carlos Augusto. Mert müdahale yaptı arkadaşlar. Taç. Inter'in. Skriniar müdahale yapamadı. Augusto orta. Bir kafa dışarı. 77. dakikaya girdik arkadaşlar. Videomuzun da 21. dakikasındayız. Şu anda John Duran'ın 8 tane hatta 9 tane golü var arkadaşlar. Evet. Şu anda bu challenge'da yaptığımız en fazla gole ulaşan oyuncu oldu John Duran ve çok iyi sıyrıldı yeniden. John Duran savunmadan sekti.
Skriniar müdahale yaptı. Fred. Asensio. Asensio. İyi döndü. Talisca. Kerem Aktürkoğlu. Oynadı Asensio. Asensio kaptırdı. Arkadaşlar, John Duran'ı bulamıyoruz bir türlü şu an, şu dakikalarda. Şimdi Fred. Fred gidiyor arkadaşlar. Oynadı Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Oynadı Levent. Tekrardan Kerem. Talisca. John Duran. John Duran. Kale önünde kaçırdı. İnanılmaz 10 golü ulaşacaktı arkadaşlar John Duran. Kale önünde çok saçma kaçırdı. Bir sürü gol attı, onu nasıl kaçırdı anlamadım ama olsun arkadaşlar. 6-0 yeniyoruz. İlk maç 3, ikinci maç 6 gol, toplam 9 golle bu challenge'ın en çok gol atan oyuncusu oldu şu ana kadar arkadaşlar. Ama serimiz daha bitmedi. Belki 10 gole ulaşan olacak, bilemeyiz. Arkadaşlar, oyuncu derecelerinde de tabii ki de John Duran 9 reytingli yıldız oyuncu. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Devamı gelsin mi yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok yakında Sena'yla yılbaşı bölümü de gelecek. Scary Teacher yılbaşı modu da gelecek. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. 47 abone olduk. Bunun için size çok ama çok teşekkür ederim. Gitgide büyüyoruz. Devamını diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.